Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağız canlarım benim. Alalım bakalım niyetlerimizi. Şöyle birlikte güzel bir fal bakalım. Hadi bakalım. Evet, hemen burada bak, hemen şurada bir anahtar çıkmış. Bir şey sahibi olmak istiyorsun galiba. Bu istediğin şey böyle belki bir ev, belki bir araba diyeceğim ama ev, ev anahtarına da benzemiyor. Daha çok araba anahtarına benziyor. Bundan böyle bir ay falan gibi bir zaman sonra herhalde bir araba almak istiyorsun ve bu arabayı da alacaksın. İnşallah bu araba senin ve bak tertemiz uzun bir yola gideceksin. Demek ki kendi arabanla da bir yola gideceksin inşallah. Hadi bakalım. Açalım şöyle fincanımızı. Gördün mü bak hemen sıkıntılarından falan böyle kurtuluyorsun. Evet, şurada bir şey çıkmış, bir böyle bir nazar enerjisi falan çıkmış ama onların hepsi geçecek, gidecek. Okumalarını falan yapmaya devam et. Hele ki böyle zamanlarda daha çok okumalar yap ki ne bileyim işte evinde bir şeyler yap yani kendini bu nazarlardan, kem gözlerden koruman lazım. Hemen bak etrafın aydınlık, temiz. Şurada bir eğlenceli kalabalık var, gördünüz mü bak. Sanki böyle bu artık bu havaların güzel gittiği son zamanlarda böyle güzel bir düğüne herhalde katılacaksın. Bak güzel, eğlenceli, çok eğleniyorsunuz burada. Çok güzel çıkmış. Hemen o düğünün öncesinde böyle bu önümüzdeki günlerde hemen hanenin içinde çıkmış. Bak elinden bir toplu para çıkacak bir, bir şeyle ilgili. Bak burada bir masa başında bir masa çıkmış. Masanın önünde iki kişi var. Masanın diğer ucunda bir kişi var. Şimdi bu neyse acaba? Siz burada bu arkadaki kişiyle bir, bir, bir anlaşma yapmaya çalışıyorsunuz. Yani bir bir konuda uzlaşmaya çalışır gibi çıkmışsınız. Evet, senin yanında biri daha var. Sen bu bu konu seninle, evet seninle de ilgili ama doğrudan seninle ilgili değil. Şu yanındaki kişi kimse onunla ilgili galiba. Şimdi bu eğer bir böyle bir e, kredi almak gibi ya da böyle e, bir tapu işleri gibi bir şeyler olabilir bunlar. Yani siz bak böyle hatta etrafta kalabalık bir sürü masalar falan çıkmış. Ondan dolayı bankaya da böyle tapu olabilir, ne bileyim vergi dairesi olabilir, bunun gibi şeyler. Hemen burada bir anahtar çıkmış. Bu bir bence bir araba anahtarı. Bak inşallah bir araba sahibi olmak istiyorsun. İnşallah bu isteğin de olacak gibi görünüyor. Zaten sıkıntın yok. Yakında çok böyle güzel rahatlamalar var senin için. Bu eğlenceli kalabalık. Bak E, R ve K harfleri.
Ha, sanki böyle Erkan gibi olabilir ya da böyle bu e, harfler olan, içinde bu harfler olan bir isim olabilir arkadaşlar. Siz kendinize göre alın. Bakın burada kısa kısa yolların çıkmış. Bir sürü yolların var. Çok yollara gidip gidip geleceksin. Şimdi böyle bunlar eğer çalışmıyorsan bir yerlere böyle başvurular falan yapıp bura, buralarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Bununla ilgili yollar olabilir bu. Şimdi şurada birkaç damla gözyaşın çıkmış ama biraz böyle ruhen kendini sıkkın hissediyorsun. Yani nasıl söyleyeyim? Şimdi böyle istediğin, şimdi sen şöyle bir zamanda mısın acaba? Sanki istediğin hiçbir şey yolunda gitmiyor. Belki böyle her şey yolunda gitse bile belki bir birlikteliğin vardı. Böyle uzun zaman, uzun soluklu bir birlikteliğin vardı ve bu hiç anlamadığım bir şekilde birdenbire bitti gibi böyle bir durum olabilir. Bundan dolayı biraz gözyaşlarım var. Şimdi şöyle istiyorsun ki o kişi geri dönsün. Evet, sen şimdi bundan vazgeçemiyorsun. Şimdi ben sana ne dersem diyeyim geçmeyeceksin. Çünkü sen biraz bağlanmışsın buna. Evet, bundan vazgeçemiyorsun. Bunun yokluğu sana çok koyuyor yani çok üzülüyorsun bunun yokluğunda. E, resmen geri dönmesini istiyorsun. Evet, birazcık böyle aydın. Şimdi birazcık önümüzdeki günlerde biraz onsuz kalabilirsin. Ama hiç merak etme, şurada bir geri dönüş var. Bu da ne zaman biliyor musun? Ya böyle Ekim'in sonu gibi ya da senenin sonuna doğru bir dönüş var. Ama bence Ekim gibi. Evet, şimdi şurada bir gene yol dedik. Burada çok güzel kısmetlerim var. Bak ne olursa olsun. Şimdi böyle, şimdi bu arkadaş ortamında genişleme olmuş. Arkada bayağı bir arkadaş arkadaş edinmişsin. Yani hani böyle yeni arkadaşlar, yeni dostluklar falan da edinmişsin. Belki bu girdiğin işten dolayı da olabilir. Ama yine de nedense aklından bunu çıkartamıyorsun. Çünkü demek ki seviyorsun demek ki. İnşallah gönlündeki neyse o olsun arkadaşım. Şurada bir mide çıkmıştı. Tabii ben onu kalemimle bozdum ama bir, bu midenle ilgili e, bir problem yaşıyor olabilirsin. Bak şurada resmen bir devenin sırtına binmişsin. E, güzel bir kısmetin var. Bu kısmetini de böyle resmen sırtına binmişsin. Bak şurada bir kaplumbağa çıkmış. İnşallah ilerleyen zamanlarda. Şimdi böyle bir iş fırsatı yakaladın ya, bu işin çok iyi giderse kısa bir süre içerisinde belki kendi evine bile çıkabilirsin. Çok şanslı çıkmışsın bu durumlarda. Evet, şurada bir aydınlık. Şimdi burada da seni düşünen biri var. Şimdi bu <clears throat> senin ayrılmış olduğun kişi bence. O da seni düşünüyor aslında ama şimdi bu ayrılığınızın sebebi ne bilmiyorum ama birazcık gurur yapıyor gibi geldi bana. Ama hiç merak etme. Ee, şimdi bu ara biraz düşünme evresinde. O da kendince böyle tartıyor falan durumları, olayları.
Birazcık da sana e, olan ufacık bir güvensizliği var ama bunların hepsini aşmayı başaracak. Bak üç, şurada kocaman bir üç rakamı çıkmış. Bu A ve üç rakamı. Biraz etrafında laflar, sözler var. Şimdi onun da senin de kafana birileri giriyor olabilir. Birazcık laflar, sözler çıkmış ondan dolayı. Bak burada sana bir haber uçuruyor. Ee, üçlü bir zamanda gelecek. Belki ayın üçü olabilir ya da üç yani ayın sonu gibi bile olabilir. Hani böyle Ekim'in sana bir haber gönderiyor. Böyle resmen eliyle kuşu böyle gönderiyor bak şurası. Bu sensin, ona arkanı dönmüşsün ya, bak elinde bir anahtar var. Bu da sen, <laughs> araba alacaksın ya, onun anahtarı. Kısmetlerin güzel çıkmış. Bak şimdi burada bir düğün kalabalığına gireceksin dedim. Böyle tam böyle yaza girerken de başka bir düğün kalabalığı olacak. Belki de bu da senin düğünün olabilir. Bak yüzükler birleşmiş. Belki böyle Ekim'den sonra söz nişan gibi bir şeyler yapıp da ondan sonra da yaza doğru düğün yapabilirsin. Çok sürpriz gelişmeler var senin için var ya böyle, yani çok radikal kararlar alabilirsin. Çok acayip değişimler, çok acayip dönüşümler var senin için. Bu arada biraz da kendinle ilgili de e, değişim dönüşüm istiyorsun. Ne bileyim belki saçlarını boyatıyorsun, belki e, saç modelini değiştiriyorsun. Böyle durumlar da çıkmış. Hadi bakalım. Biraz laflar, sözler var. Şimdi böyle var ya, e, sen şimdi biraz da böyle e, hani arkadaş ortamın falan da var, böyle o ortamların içindesin de ama böyle bir gene de bir aklından çıkartamıyorsun. Yani ne kadar eğleniyormuş gibi görünsen de aklının bir ucunda gene de duruyor gibi çıkmış. Hemen burada iki tane kısmetim var. Bak böyle yoldan geliyorlarsan şurada birbirinize sırtını döndüğünüz biri var. İkiniz de aslında ayrı yollara doğru yönelmiş gibisiniz ama ayrılmamışsınız bak. Hala bir ayrılık, yani hala bir e, kopmamışsınız yani. O da seni düşünüyor, sen de onu düşünüyorsun. Demek ki yakın zamanda birleşmeniz var. Şurada bak gördün mü, sanki bir çadır gibi, böyle bir üçgen gibi, bir çadır gibi bir şey çıkmış. Sanki çadırın içinde de birisi var gibi. Şurada bir turna kuşu çıkmış. Güzel, müjdeli, temiz haberler alabilirsin. Kısmetlerin çok böyle, çok güzel kısmetlerin var. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Birazcık bak burada var ya böyle bir şey gibi, sanki böyle çok güzel bir kolye gibi bak. Gördün mü? Sanki böyle bir, ne deniyor ona? Gerdanlık mı deniyor? Bak çok güzel bir kolye e, gibi bir şey çıkmış. Böyle var ya o kadar güzel parlıyor ki böyle. E, bir şimdi böyle hayatında bir yükseliş dönemine doğru geçiyorsun ve böyle yıldızının çok parladığını, e, inşallah çok güzel şeyler olduğunu göreceksin. Böyle resmen üzerindeki nazarlar, kötü enerjiler falan hepsi çekip gidiyor.
Ee, güzel bir rahatlama var senin için. Böyle dizlerinin üstüne çökmüş birisi var. Birisi senden af dileyecek. Şimdi sen zaten e, affedebilirsin. Zaten bu bunu istiyorsun. Böyle bir şey olmasını istiyorsun ama bu senin hayalin değil. Gerçekten olacak. Şurada bir tane taşlı yüzük çıkmış. Bir evlenme teklifi alabilirsin. Şurada ceylan gibi bir şey çıkmış. Kısmetleri çok. Bak kaplumbağayı gördün mü? İnşallah bir ev kısmeti. Burada iki kişi birbirine doğru uzanmışlar. Bak düşünceleri bir. İkisi de aynı şeyleri düşünüyorlar aslında ama aralarında gene de bir, şimdi aralarında böyle bir mesafe olmuş ya, ufak bir mesafe. Hiç kapanmayacak gibi değil, kapanacak o mesafeler ve ondan sonra da birbirinize daha böyle itinalı, daha özenli davranacaksınız, merak etme. Evet, şurada yüzerek gelen güzel bir balığım var. Kocaman bir balık çıkmış. Bakar mısın, burada bir eşek yüküyle sırtı yüklü, böyle zorla çeke çeke götürüyorsun. Yani böyle resmen e, eşek yüküyle bir kısmetin geliyor. Yani öyle derler ya. Resmen eşek yüküyle bir kısmetin geliyor. Bak sırtı ne kadar yüklü. Şimdi böyle var ya, hiç ummadığım bir şekilde, resmen hiç ummadığım bir şekilde bir e, bir mala mı konacaksın acaba? Böyle bir hiç ummadığın bir şekilde bir şeyler olacak. Yani sen de böyle şaşıracaksın. Şimdi böyle mahkemelik durumların, e, bir takım mahkemelik durumların var. Şimdi bir tanesi olumsuz çıkmış, ikincisinden olumlu gelir diye bekliyormuşsun ama o da olumsuz çıkmış. Fakat şimdi ileriki dönemlerde, şimdi sen bu mahkemelerin olumsuz çıktı ama sen hemen pes edecek birisi değilsin. Bak bu gördün mü, eşek yüküyle kısmetin geliyor. Bu olumsuz olan şeyleri de inşallah olumluya çevireceksin. Burada yılan var resmen, bak yılan kısmetlerini yakalamak ister gibi. Yakalayamayacak, merak etme. Evet, burada zaten yavaş yavaş böyle bu hani mahkeme olaylarından falan dolayı şimdi böyle büyük bir ortada haksızlık var. Ve bu sen bakar mısın şurada bu bir kirpi burnu gibi gördün mü? Şimdi bu ne demek oluyor? Böyle ortada bir şeyler dönüyor ama senin e, bilemediğin bir şeyler. Fakat sen böyle bu tür işlerin kokusunu çok alabiliyorsun. Böyle hislerin falan da kuvvetli. Ortada bir şeyler döndüğünü hissedeceksin ve bu işin üzerine kendin gitmeye karar vereceksin. Ondan sonrasında her şeyin nasıl da değiştiğini göreceksin. Temizlik, aydınlık var. Birazcık mide, midene dikkat et. Böyle belki bir mide ağrısı falan gibi, mide yanması falan gibi bir şey, bir sorunların olabilir. Onun dışında da başka bir şey çıkmamış arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Hoşça kalın.